Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Değerli arkadaşlar, 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı soru çözümlerimizi yapıyorduk. Aynı zamanda konuyla ilgili ders anlatımımızı yapıyorduk. Bugün yeni bir sayfaya geçiyoruz. Sıra sizde başlığı altında masal konusuyla ilgili gene bildiğiniz üzere geçen ders başlamıştık. Aşağıdaki masalların başlıklarından ve görsellerden faydalanarak masallardan hangisini dinleyeceğinize, izleyeceğinize sınıfça karar veriniz demiş. Hızır bulan Keloğlan var, tuz var, gülen nar ile ağlayan ayva var. Bunları karekoddan ne yapıyoruz? İzliyoruz, dinliyoruz. Sonra bunu dinlemeye başlamadan önce bize bazı yönergeler vermiş. Seçtiğiniz masal için dinleme, izleme stratejinizi ve amacınızı belirleyiniz. Niye bu masalı dinleyeceğiz, izleyeceğiz? Stratejimizi belirliyoruz. Nedir izleme amacımız? Bir, ders amaçlı değil mi arkadaşlar? İki, masal hakkında çalışmalar yapıyoruz. Doğru öğrenmek, ne olduğunu bilmek, masal aracılığıyla konuyu kavramak değil mi arkadaşlar? İki, dinleme, izleme amacını belirlerken diyor. Hangi unsurları göz önünde bulundurdunuz? Bunu söyleyiniz diyor. Daha sonra seçtiğiniz masalı dinleyiniz, izleyiniz diyor. Dinlediğiniz, izlediğiniz masaldan faydalanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Neymiş sorulara bakalım, şimdi cevaplayacağız. Dinlediğiniz, izlediğiniz masalda dikkatinizi çeken unsurları yazınız. Dinlediğiniz, izlediğiniz masalı diğer edebi türlerden ayıran hangi özelliklerdi? Tespit ediniz. Masalda işlenen temanın farklı kültürlere ait masallarda da ele alınıp alınmayacağını düşünüyor musunuz? Anlayabileceğinizi açıklayınız demiş. Bunları arkadaşlar yapmaya başlıyoruz, çalışıyoruz. Önce dinleme, izlemeye başlamadan önce bölümü, sonra seçtiğiniz masalı dinleyiniz, izleyiniz bölümüyle ilgili çalışmaları yapacağız. Sayfa 59'da. Evet arkadaşlar, bu başlıklardan biz Hızır'ı bulan Keloğlan masalını seçebiliriz. Diyelim ki onu seçtik. İlk olduğu için hadi ona geçelim. Şimdi niye biz bunu seçtik? Amacımız neydi? Bak biraz önce de ifade ettim. Arkadaşlar masalı dikkatli dinlerken veya izlerken burada önemli olayları, kahramanları ne yapacağız? Not almak amacımız. Bunu biraz önce de ifade ettim. Ders işleme, dersi öğrenme amacıyla dinliyorduk. Dolayısıyla bu amaca uygun olması için de olayı, oradaki kahramanları, olayların gelişimini ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Sonra bu masal niye söylenmiş? Acaba buradaki temel mesaj nedir? Yani ana fikri, teması, temel iletisi nedir? Bunları. Gene kahramanlar kimdir? Kahramanların tespit edilmesi. Bu masalı diğer türlerden ayıran özellikler nedir? Çünkü bu masallar neydi arkadaşlar bildiğiniz üzere? Yaşanması mümkün olmayan olayların anlatıldığı metinlerdi. Dolayısıyla hikayeden, romandan farklılıkları var. Diğer metinlerden farklılıklar var. Bunları ne yapıyoruz? Bu Masalı dinlerken veya izlerken, öğrenirken bunları kavramak amacıyla ortaya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bunu söylüyoruz. Peki dinleme izleme amacınızı belirlerken dedi sorumuzda hangi unsurları göz önünde bulundurduk? Arkadaşlar burada öncelikle dinleme amacımız. Bunu göz önünde bulundurduk. Kahramanlarını, olayı, olayın gelişimini, olağanüstülükler, çünkü masallarda olağanüstülükler var ve bize verdiği dersi ne yapıyoruz arkadaşlar? Göz önünde bulundurmak durumundayız. Çünkü masalı diğerlerinden de ayıracağımız için, masalı tür olarak öğrendiğimiz için bunu ne yapıyoruz? Göz önünde bulunduruyoruz. Diğer sorulara devam edersek, dinlediğiniz, izlediğiniz masalda dikkat çekici unsurlar nelerdir derken, arkadaşlar her şeyden önce burada Keloğlan ve cesareti, değil mi? Cesaret kavramı Keloğlan. Açgözlü olmama, ondan sonra Hızır Aleyhisselam'ın padişaha ders vermesi, adaletin yerini bulması gibi hususlar ön plana çıkan unsurlardır. Bunlar dikkatimizi çekiyor. Gene bu masalda diğer edebi türlerde ayıran, diğer edebi türlerden ayıran özellikler tespit edin demişti bize. Şimdi buna da değinirsek arkadaşlar, bir defa masalda olağanüstülükler var değil mi? İşte Hızır Aleyhisselam değil mi geliyor? Kaybolmasın. Hızır Aleyhisselam biliyorsunuz bizim edebiyatımızda önemli bir motiftir. Tabii dinsel anlamda da gerçekliği vardır. O ayrı bir şey. Gene burada masallarda kalıplaşmış sözler var değil mi? İşte gökten üç elma düştü gibi, ondan sonra bir varmış bir yokmuş gibi değil mi? Bunlar da ne yapıyor? Dikkatimizi çekiyor değil mi arkadaşlar? Gene hayali kahramanların olması, olağanüstü güçlerinin olması, gene bu olağanüstü güçlerini ondan sonra verilmek mesajı, ders verme amacıyla vermeleri, bütün bunlar ayrıcı özellik olarak ifade edilebilir. Peki diyor ki bu temanın bir diğer sorumuzda 3'te diyor, farklı kültürlere ait masallarda ele alınıp anlamayacağını da ifade edin. Düşünebiliriz arkadaşlar. Yani bir cesaret kavramı, genelde masallardaki temalar evrenseldir diyebiliriz belli. Ama belli toplumlara, milletlere ait masallar da var. Ama benzer şekilleri işlenebilir. İşte doğruluk olabilir, sabır olabilir, cesaret olabilir. Arkadaşlar misafirperverlik olabilir. Dolayısıyla benzer kavramlar işlenebilir diye bir düşünceyi dile getirebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu duygularla diğer masalları da tabii dinleyerek işte tuz, gülen nar ile ağlayan ayva, bunlarda da ne yapabiliriz? Bu özellikleri tespit edebiliriz. Vaktiniz varsa arkadaşlar diğer iki kare kodu okutarak diğer masalları da bu sorular çerçevesinde değerlendirin. Ne kadar çok ürüne ulaşırsak, ne kadar çok ürünü değerlendirirsek, incelersek o kadar bilgi dağarcığımız ne yapacaktır arkadaşlar?
Artacaktır, çoğalacaktır. Şimdi bir de burada bir hususu belirteyim arkadaşlar. Bazen eleştirdiğimiz noktalardı kitabımızda. Yani yazılacak yerlerin fazla geniş olmamasından dolayı bazen ben yazmadan sözlü olarak size cevapları aktarıyorum. Lütfen siz benim videoda anlattıklarımızı dikkatli bir şekilde dinleyerek bu notları alın arkadaşlar kitabınıza veya defterinize. Evet arkadaşlar, bu bölümde de ne yaptık? Masal çerçevesinde masalın özelliklerini bir örnek Hızır bulan Keloğlan masalından hareketle görmüş olduk sevgili arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videomuzu izlediğiniz için, arkadaş çevrenizde de paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olarak bildirim zillerini de açmanızı istiyorum. Bazen arkadaşlar atılıp atılmadığını bilmediklerinden dolayı yorumlarda hocam atılmadı mı, yeni video gelmedi mi diye sorular soruyor. Bildirimleri açarsanız, abone olup bildirimleri açarsanız hemen bilgi de gelecektir arkadaşlar. Önceden de yayınlıyoruz biliyorsunuz. Hazırlık olsun diye. Bu çerçevede hepinize çok teşekkür ediyorum. Çevrenizle lütfen yayalım arkadaşlar. İzlenmelerimiz ne kadar çok artarsa o kadar faydalı olacağızdır. Bu duygularla gözlerinizden öpüyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.